Evet. Mevlid-i Nebevi ile Miraciye'nin okunması gayet nafi ve güzel adettir ve müstahsen bir adet-i İslamiyedir. Belki hayat-ı içtimai İslamiye'nin gayet latif ve parlak ve tatlı medarı sohbetidir. Belki hakaik-i imaniyenin ihtarı için en hoş ve şirin bir derstir.
Evet.
Belki imanın envarını ve muhabbetullah ve aşk-ı nebevi göstermeye tarike en müheyyic ve müessir bir vasıtadır.
Evet. Yani o bir Süleyman Çelebi Mevlüt'ten bize bir parça naklettik. Hangi parça? Peygamber sevme. Şimdi peygamber nasıl olacak? Onun vasfını gösteren konuya devam edeceğiz. Duanı bitir.
Özür dilerim, herhalde o demin buyurduğunuzda bir cümle aklıma geldi.
Söyle.
O şeyde İran'dan gelen o zat bir vaaz ediyor ya, bütün peygamberler birdir.
Ha.
Mesela orada takılıyor. Halbuki diğer ayette Peygamber Aleyhisselam'ın büyüklüğünü ayet, hadis her şeyle sabit. O da sonra pişman oluyor.
Ha.
İşte o Süleyman Çelebi bu buradan Peygamber Aleyhisselam'ın büyüklüğünü diğer peygamberlerden üstün olduğunu nazara veriyor. Bu o şeyde bu evet.
Evet. Tabii doğru. Peki. Cenab-ı Hak
Cenab-ı Hak bu adeti ebede kadar devam ettirsin
yani bu peygamber salata vesile oluyor. Değil mi? Peygamberimizi anmaya vesile oluyor. O yüzden bu mevlüdü Cenab-ı Hak diyor. Evet.
ve Süleyman Efendi gibi mevlid yazanlara Cenab-ı Hak rahmet eylesin, yerlerini cennet-i firdevs yapsın.
Diyanet Radyosu'nda bunu çok dinliyorsunuz.
Amin.
Geçelim. Şimdi geldik, biraz daha iyi dinleyin. Daha metafizik konuyu yapacağız. Felsefi anlatacağız şimdi. Risale'nin bir özelliği var ya, herkesin alışalageldiği bir tefsir değil. Şimdi Peygamberimiz nasıl bir anlatacak? Muhabbet ama muhabbete layık mı değil mi? Neden? Şimdi niçin anlatacak? Oku başla şimdi. Hatime. Evet.
Madem şu kainatın halıkı her nevide bir ferdi mümtaz ve mükemmel ve cami halk edip
Her varlığın en mükemmelini yaratıyor. Mesela gençler, karınca emirsiz. Hakka çekirdek 16. Arı yasupsuz. Ne demek? Karınca emirsiz, arı beysiz bırakmayan sürü kudret ezeri elbette beşerin nebisi bırakmaz.
Arif Bey,
Doğru mu? Anladınız mı? Başka bir örnek. Anlaşılmaz bir kitap, söyle, muallimsiz olsa manasız bir kağıtta ibaret kalır. Açıklayayım. Hükümet buraya Sultanbeyli mükemmel bir okul yapsa, harika bilgisayarla döşese ama öğrenciler gelse onlar nasıl kullanacak, nasıl yapacağız diye bir öğretmen olmasa söyleyin bana. Ne olur? Okul ne olur?
yazık olur değil mi?
O kadar masraf boşa gitmez mi? Tekrar ediyorum. Anlaşılmaz bir kitap muallimsiz olsa manası bir kağıta ibaret kalır mı?
Daha açık Türkçe konuş. Mesela şimdi bu bir kitap buldum. Bir dil, Türkiye'de, dünyada öyle bir dil yok. Argotonca. Atıyorum kafadan. Öyle yazılmış. Açtın, kim anlamıyorsun. İnternete verdi, anlayan yok. Ne yaparsın? Çöpe atarsın. İşte bu kağıt kitabını ben de fabrika bir örnek verdim. Bir okul örnek verdim. Bu okulda öğrenci geldi. Mükemmel bilgisayara döşedi. Eğer onu anlatacak öğretmen olmasa ne olur? Eliniz vicdanı koyun. Boş olmaz mı? Madem niye yaptın der. O halde ne helal ne haram bildirecek bizzat gelmezse ve Allah da onu sevin demezse o zaman bu kağıt boş olmaz mı? Kavradınız mı? Demin bir örnek verdik. Güneş ışığı olmadığı gibi o halde Allah da peygamber göndermek olmaz demiştik. Hatırladınız mı? Şimdi size daha bir örnek vereceğim. Bakın bunu iyi anlayın. İşaretini koydum. 31. sözde en sonda 600 aç, 639 aç. 639 aç.
639.
39. 31. sözün 3. esas sonda bir ibare var. Bunu çok iyi de mantık yapacağız. Biraz bir düşünün.
Hocam şu pen.
Oldu mu? 39. 38, 39. Bak şimdi oku şurada. Çünkü sen şunu al.
Çünkü hem sabıkan ispat edildiği üzere şu kainatın sani birinci işkalın cevabına gösterilen makasıt için şu kainatı bir saray suretinde yapmış. Şu kainatı bir saray suretinde yapmış ve tezyin etmiştir.
Yani Cenab-ı Hak bu kainatı saray. Sarayın lambası var mı? Yıldız mumları var mı? İşte yeryüzü bir saray. Güneş lamba böyle. Evet.
O makasıdın medarı Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam olduğu için
Niçin yapmış? Bak niçin? Hani ne bileyim muallim lazım ya. O muallim kim? Peygamberimiz. Olmasa kağıtı ne yapsın? Şimdi bir mantık kaide söyleyecek. Sıkı durun bakalım çözecek misiniz? Oku. Devam et.
o makasıdın medarı sebebi Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam olduğu için kainattan evvel sani kainatın nazar inayetinde olması ve en evvel tecellisine mazhar olmak lazım geliyor.
Evet.
Çünkü bir şeyin neticesi semeresi evvel düşünülür. Çünkü bir şeyin neticesi, semeresi, meyvesi evvel düşünülür. Demek vücuden en ahir, manen de en evveldir.
Çözdünüz mü? Bir şeyin neticesi o şeyden evvel düşünülür. Kim çözdü? Bir şeyin neticesi.
Hadi gençler.
Mesela şimdi netice ne? <laughs> Netice meyve. Değil mi? Meyve. Peki meyve netice. Ondan önce niye şekilde toprağa ekiyorsun? Meyve almak için. Şimdi meyve düşünmesen toprağa eker misin? Anlamadınız. Başka bir örnek vereyim. Şimdi soruyorum. Delikanlı. Mesela sana söyleyeyim sen bilirsin. Desem ki oturmak mı önce gelir, kot takımı mı?
Buyur. Kol takımı dedi. Sence? Söyle.
Ha, söyle söyle.
Ne? Oturmak.
Ha.
Sence? Oturmak. Peki yemek yemek mi önce gelir, lokanta mı önce gelir? Söyle. Sen de bak görüyorsun İsrail'ini. Mana mı önce gelir, madde mi önce gelir? Ha? Evvela mana değil mi? Oturmak, yemek bir manadır. Yemek olmasa, yemek oldu, ihtiyacı olursa insan lokanta yapsın.
Ya.
Hangisi önce gelir? Yemek yemek önce gelir ki lokanta yapasın. Hangisi önce? Oturmak önce gelir ki sen şey yapsın. Kol takımı yapsın.
Peki yapsın.
Peki bu da neye bağladık? Bu neye bağladık? Oku bak bir şey oku şimdi. Bu şey yukarıda şurada.
Ha. Halbuki Zat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam hem en mükemmel meyve hem bütün meyvelerin medarı kıymeti ve bütün maksatların medarı zuhuru olduğundan en evvel tecelli icada mazhar, onun nuru olmak lazım gelir.
Ha. Bak. Demek evvela peygamber yaratılıyor. Onu da bir ileride söyleyeceğim. Şimdi bir binaenaleyh özetliyorum bu konuyu. Binaenaleyh şimdi okuyacak konu çok dikkat edin. Maalesef adında nokta olan, prof olan adamlar, çoğu insanlar, aç internete bakın. Kaç tane ben bunu gördüm. Dinleme de vakit bulmadım. Çok yazık, çok yazık. Adam prof olmuşlar. Bizim diyemiz bir şey yok. Bunu inkar ediyor. Ne biliyor musunuz? Altta yatan ne? Bak da mide bulandırmak. Bak oku iyi dinleyin.
Binaenaleyh bu kadar garip, acip, güzel kainat için böyle tarifat ve teşrifatçı bir mürşid harika lazımdır.
Garip, acip.
Eğer bu zat aleyhisselam olmasaydı kainat da olmazdı.
Bak. Değil mi? Yani muhalif olmasa o zaman bu bilgisayarlar boş olmayacak mı? Öyle değil mi yani? Sergi gezdirecek birisi bilmese o sergi niye yapılsın? O da peygamber olmasa o zaman bu kağıt niye yaratılsın? Evet. Bak şimdi oku.
Eğer bu zat aleyhissalatü vesselam olmasaydı kainat da olmazdı.
Olmasaydı, evet şimdi hadisi okuyayım.
Mealinde levlake levlake lema halatul eflak
Bak. Açın. İnanmazsa açın bana. Açın bakın internete. Samimi söylüyorum. Buna bakın. Evet ne diyor?
olan hadis-i kutsi şu hakikati tenvir ediyor.
Bak. Hadis-i kutsi manası Allah'tan, lafzı peygamberimizden geliyor. Hadis hem lafzı hem manası peygamberimiz söylerse ya, hadis olur bu. Hadis-i şerif. Ama manası Allah'tan, lafzı peygamber olursa hadis-i kutsi olur. Bak bir peygamber Cenab-ı Hak buyuruyor. Sen olmasa Habibim ben seni yaratmazdım. Dinliyorsunuz, kaydı alıyorsunuz. Ben kaynağı söyleyeyim. Ne yazık, ne yazık ki Ali El-Kari Şerh-i Şifa kitabı. Ali El-Kari. Şerh-i Şifa. Cilt 1, sayfa 6. Bak helal olsunuz. 2. Al-Cuni. Al-Cuni yazarı. Keşf-i Hava. Bak kitabın adı. 2 cilt, sayfa 164. Bak size söylüyorum.
Çok güzel.
Ben bunu buldum, ettim. Adam diyor ki sen bulmadın. Mesela misali bir anlamı. Ben buraya geldim. Sen burada mısın? Kaç tane bu binanın penceresi var? Hep komple. O da gelmedin. Şimdi sen bilmemen bu işi olmamasını gerektirir. Öyle değil mi yani? Hadis say hadisin toplasan Buhari, Müslim, İbn-i Mace, Tirmizi say, hadis kitapları bu kadar olur. Hepsini okudum, baktın da bulamayınca niye inkar ediyorsun? Bak var işte.
Ya.
Nasıl prof oldu? Ayıp değil mi ya? Bu şimdi internet orada çıkıp bakıyor, hop buluyor. Bütün dünya evet diyor da sen kalkıp kısıp nedir? Gençler. Maksat mide bulandırsın görüyorsun.
Ya.
Ben olsam bunu kulağın topu sokağa atarım bunu. Nasıl oldu? Dünyanın bir maaşı alıyorsun. Hele bak, istersen aç bak. Peki. Fazla, herhalde anlaşıldı değil mi? Ne demek istediğimi anladınız. Evet. Kaldığımız yer okuyalım şimdi. Ben onu alayım ben.
Madem şu kainatın halıkı her nevide bir ferdi mümtaz ve mükemmel ve cami halk edip o nevin medarı fahri ve kemali yapar.
Allah yavrum için. Evet. Evet. Söyledik bunu.
Elbette esmasındaki, isimlerindeki ismi azam tecellisiyle bütün kainata nispeten mümtaz ve mükemmel bir fert halk edecek.
Yani kendi en mükemmel ferdi kim? Onun için kainatı yaratmış. Aşağıda ilmi şey bir daha anlatacağım size. O olmasa kainat olmaz mıydı? Öyle. Hatta rivayete göre Adem Aleyhisselam cennetten çıkıldığı vakitte, çıkarıldığı vakitte, affettirdiği vakitte peygamberin ismini söylüyor. Sen nereden biliyorsun diyor Cenab-ı Hak. Beni yaratmadan gök semasında La ilahe Muhammed Resulullah yazıyordu. Kitaplarda yazıyor. Yani evvela peygamber nuru yaratılıyor. Sonra bu kainat yaratılıyor. Onun hürmeti yaratılmış. Bunu eğer arzu 11. sözü okusanız her cemal kemal sahibi hatırla ne diyor?
Evet, kendi cemaat görmek, göstermek ister.
Elbette ki ben mesela diyeyim ki bu kardeşim bir mimar. Ve ben bunun mimarını nasıl anlayacağım? Bu arkadaş çok cömert. Ben cömert nasıl anlayacağım? Yedirsin ki ben cömert anlayayım. Değil mi?
Ha, değil mi?
Bir eser yapsın mimar o da anlayayım. Aynen bunun gibi Allah Merrazak ismi nasıl anlayayım? Halik ismi nasıl anlayayım? İşte bu ismi tecelli için evvela peygamberi yaratıyor. Söyleyeceğim bu sonra. Peygamber nurundan bütün kainatı yaratıyor. Şimdi biraz bu ilmen bunu ispat edeceğim. Okuyalım.
Esmasında bir ismi azam olduğu gibi masnuatında da bir ferd ekmel bulunacak.
Bu biraz ağır cümle de açıklama çok kısa söyleyeyim. Mesela şimdi bak bu abinin ismi Mehmet Kaya. Esas isim Mehmet Kaya. Sayım sıfatlarını sporcu söyle.
Başka?
Başka bir şey söyle.
Cömert. Bak bak bak. Söyle baba. Söyle dede diyor. <laughs> Sonra say birkaç sınıfları. Şimdi diyelim ki dede ismi veya sporcu ismi bütün isim için alır mı? Almaz. Cömert, bütün o cömert ismi, sporcu ismini, baba ismi için alır mı? Almaz. Dar. Ama öyle isim ki Mehmet Kaya ismi hepsi için alır mı? Alırız mı yani? O halde Mehmet Kaya ismi sanki bunun ismi azam gibi. O halde ismi azam bütün isim içine alır. Mesela bütün isim kitaplara göre Allah ismi azamdır. Diğer mesela isimler hep hepsini içine alır. Tamam mı?
Güzel.
Mesela Rahman sadece rızık verir. Rahim sadece şefkat yapar. Ama Allah hepsini içine alır. İsmi azam o. İşte Cenab-ı Hak Peygamberimiz ismi azam mazhar. Hepsini içine almış. Bunu kavradınız mı?
Çok güzel.
Peki bir daha basit bir örnek daha vereceğim. Şimdi güneş kendisini göstermek istese ne yapar? Bir ayna yapar değil mi? Şu kadar ayna yaptı. Burada gösterir mi?
Göster.
Bu kadar ayna yaptı.
Ne göster?
Gösterir. Bir de bu oda kadar ayna yaptı. Güneş ısısını, ışını gösterir mi? Bir de Sultanbeyli kadar ayna yaptı. Gösterir mi? Bir İstanbul kadar ayna yaptı. Desen güneşe farz mı akıl fikir, ey güneş hangi aynayı daha çok seviyorsun? Bu kadar aynayı mı? Bu kadar aynayı mı yoksa İstanbul kadar aynayı mı sever? Söyleyin. İşte Cenab-ı Allah kendisi en çok <clears throat> gösteren peygamberimiz olduğu için o aynayı çok çok söyler. Biraz sonra göreceğiz. Tarihte biraz söyleyeceğiz. İnanın hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Tarihte ayarlamışlar, bilgisayar ayarlamışlar. Bir yıllarca okudum. Belki bilen vardır. En büyük kahraman, en büyük insan, en büyük cömert. Böyle saymışlar. Bilgisayar kodlamışlar değil mi doktorum? Kodlamışlar ki Batılar, Voltaire mi, bilmem neymiş, Edison mu, hepsi koymuşlar böyle. 100'den fazla isim. Bilgisayar kodlamışlar. Hop! Hafıza peygamber birinci kalmış.
Yapan fakirde İngilizce kitabını aldım. Ben de diyorum Michael Hart.
Yapmaya nasıl? Yapmaya nasıl anladın?
Amerikalı filozof.
Nasıl?
Dünyanın gelmiş geçmiş bütün meşhur insanı topluyor, sonra bunları yüze indiriyor.
Ha? Ha?
Yüze indirdikten sonra da acaba bunlar içerisinde kim?
Allah Allah.
Mesela en sonda basınca Muhammed, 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 Muhammed diye bir bilgisayarda.
Görüyorsun.
Ondan sonra kendisine diyorlar ki İsa Aleyhisselam 3. sırada. Diyor sen ne yaptın diyor ya. Ya diyor ben yapmadım ki.
Allah Allah.
Ben bir takım ölçüler, kıstaslar koydum.
Duymadım ya. Ha?
Ölçüler, kıstaslar koydum. Bunu kompüterle, bilgisayarla yaptım.
He?
Düğmeye basar basmaz bana bilgisayar ki bugün işte yapay zeka, bunun bir yeni üst seviye, daha yapay zeka da yok ortalıkta. Yıl 1900 şeylerde ortaya çıktı, 80'li yıllarda.
Allah Allah.
Rahmet Kabaklı da bunun köşesinde anlattı.
Ben sana duymamıştım ya.
Ben biraz takip ettim bunu.
Allah duymamıştım ya.
Ondan sonra Avusturya'da kitabını aldım. Şu anda benden duruyor.
Ha?
The 100 famous People diye
Allah Allah. Doktorum görüyorsun ya.
100 meşhur adam diye.
Maşallah, evet.
He ya. Bu Allah razı olsun dediğiniz şey.
İşte
Evet. Ondan sonra diyorlar ki sen diyor ben yapmadım. Diyorlar ki bir yerde konferans ve tekrar bunu yeniden yapsanız ben diyor anladım ki artık dünya kurulalı kıyamet kadar birinci sıra kimse İslam peygamberliğine geçemez diyor.
işte. İşte, Nakş-ı Azam, evet.
Ya o özür dilerim şey diyor yani üstad hani en büyük fazilet odur ki düşmanları dahi tasdik etsin yani böyle. Ya.
O şey var ya, bak ben mektubatın en büyük fazıl 214 olsa gene bakın.
Ya.
Bakın şimdi açayım. En büyük, açtım işte bak.
Ha, tamam Allah.
Bak devamı görüyorsun.
Allah ekber.
Bak, bak oku bak.
Bu risalelerde çok mühim bir keramet arkadaşlar. Samimi söylüyorum yani.
Bak, bak. Ay, devam açtım bak, evet.
Nur Çeşmesi'nin ahirine yazılan ecnebi feylesofların 43 tanesinin beyanatı bu iki kahraman feylesofun beyanatıyla 45 tane şahidi sadık oluyor. El fedlu ma şehidet bil adai. Yani fazilet odur ki düşmanlar dahi onu tasdik etsin.
Odur ki o bir de okudu, ben aklıma da bir şey geldi, laf laf açtı. Bir de o satır oku ben. Oku bir de.
Hocam değil mi? Yalnız Efendimiz de bu çok İslam büyükleri hakkında da değil mi?
Bak.
Yabancılar söylemişler bunu.
Al yabancı bir tanesi.
Buyur.
Kim bu?
Prens Bismarck.
Sen bilirsin bunu. Kimmiş bu adam? Alman mı?
Sana evet Alman. Alman Birliği'nin başkanı diyorlar çok da gururluymuş yani.
Bak öyle mi?
He, çok da gururlu, enaniyetli. Buna rağmen burada diyecek ki senin muhabbetin, evet okuyalım.
Ha. Şimdi bak şurada.
Sana muasır yani çağdaş bir vücut olmadığından dolayı müteessirim ey Muhammed aleyhissalatü vesselam.
Bismarck söylüyor. Alman prens değil mi?
Evet Alman.
Evet.
Muallimi ve naşiri olduğun bu kitap senin değildir. O lahutidir yani ilahidir.
Yani Kur'an'dan bahsediyor.
Bu kitabın lahuti olduğunu inkar etmek mevzu ilimlerin butlanını ileri sürmek kadar gülünçtür. Yani 2 kere 2 4 etmez. <laughs> Değil mi? Bunun gibi yani.
Öyle mi?
Nasıl 2 kere 2 4 eder?
Eder.
Mevzu ilimler, pozitif ilimler. Evet. Bunun için beşeriyet, insanlık senin gibi mümtaz bir kudreti bir defa görmüş, bundan sonra görmeyecektir.
Şu cümleye bak.
Bu son cümle çok önemli. Ben huzur-i mehabetinden, heybetin değil mi? Senin yüce heybetinin karşısında kemal hürmetle eğilirim.
Evet. Görüyorsun.
Prens Bismarck. Yani bu, hocam özür dilerim ben konuşmak istemiyorum da.
Sen söyle yok.
Peki bu bir yabancıya, bu bir devlet adamı, Alman Birliği'nin başkanı, sıradan bir vatandaş değil. Dünya tanıyor, Amerika'sı, Avrupa'sı ve İslam dünyası. Buna rağmen Peygamber sen bunu eğdiren nedir? Demek ki öyle bir fazilet var, öyle bir yücelik var ki düşman dahi dayanan bunu söylüyor yani.
Düşün.
Ne kadar şükretsek az değil mi?
Dost ve düşman deyince aklıma geldi.
Ya ne kadar şükretsek az yani değil mi?
Ha? Ne kadar güzel.
Ya.
Evet. Kaldığımız yer oku. Az kaldı çünkü.
Yani biraz hocama diyorum arkadaşlar, gençler ve Allah için nasıl bir peygamberimiz ya Allah için yani. Allah bize bir gayret, bir şevk, bir şey versin yani. Hakikaten bu eserleri böyle okumak, bulmak, hocam Allah ebeden razı olsun.
Estağfurullah ya.
Bir ömür bu eserleri vermiş. Vallahi istemeyerek konuşuyorum. Hocamı günde 40 defa dinlesem doymam yani.
Ya bırak şimdi.
Hocam kendinden konuşmuyor ki. Hayır, hocamın şey değil ki bu.
Hadi boş ver.
Ve okumuş Risale-i Nur'u. Ya niye? Allah hepimize bir şevk versin yani mesela.
Amin.
Şu telefonlar mahkumiyetinden bizi Cenab-ı Hak muhafaza etsin yani. Kusura bakma hocam yani. Ben biraz böyle <laughs> sen affına sana.
Hadi. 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 Millet ağzı kurudu.
He.
Muzaffer abi derdi, Allah rahmet eylesin. Bak bakalım Ragıp Hoca çaydan taş ocağı söndürmesin derdi. <laughs> Anladınız mı? Yarım saat oldu. 10 dakikada bitirelim. Az kaldı.
Hocam ben şey.
Nerede kaldın? Ha.
He.